Bamyanın faydaları nelerdir? Pek çok kişinin burun kıvırdığı sebze olan bamya, hepimizin mutfağında yer alması gereken sebzelerden birisidir. Yüksek lif içeriği sebebiyle birçok sağlık uzmanı tarafından kilo vermek isteyenler için tavsiye edilir. Bağırsak hareketlerini kolaylaştırarak vücutta sindirim sürecine yardımcı olur. Diyabetin önlenmesinde yardımcı olduğu bilinmektedir. İçindeki lif zenginliği diyabetle savaşmada elinizi güçlendirir. Bamyada bulunan folat sebebiyle hamilelik döneminde ve hamile kalma sürecinde tavsiye edilir. Bamyanın faydalarını sıralayacak olursak: kalp hastalığı riskini azaltır. Zararlı toksinlerin vücuttan atılmasını sağlar. Ülseri önlemeye yardımcıdır. Gözde retinayı korur ve kataraktı önlemeye destek olur. Stres ve depresyonu azaltır. Sinir sistemini korumaya yardımcıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kemik yapısını korur ve güçlendirir. Kilo vermek isteyenler bamyayı tercih edebilir. Bamya içeriğindeki yüksek lif oranı sayesinde tokluk hissi yaratır. K vitamini açısından çok zengin olan bamya bu özelliği sayesinde kan pıhtılaşmasını ortadan kaldırabilir. İdrar söktürücüdür ve kabızlığı gidermekte faydalıdır. Mineraller açısından zengin bir sebze olan bamya halsizliğe iyi gelir. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurunuz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.